Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün on dört Mart Cuma, İzmir Şirinyer yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün e, Cuma ve hayırlı cumalar dileğimizi sunalım. E, güzel cumanız mübarek olsun. E, arkadaşlar bugün iki tane yerli yarış programımız devam ediyor. İzmir ve Bursa'da. İzmir dokuz koşulu bir program var. Yani çift altılı, bir de çimi biraz fazla olan bir yarış. Bursa'da yedi koşulu tek altılar. E, bayağıdır İzmir çok sıcak. E, güzel bir güneşli havalar yapıyor ama bugün, yani bugün derken e, Perşembe günü biraz rüzgar hakimdi ama bulutlar da vardı. E, bilmiyorum valla yağmur yağar mı yağmaz mı, işte bir tedirginliği var bende. Siz çünkü bir kontrol edin. E, çünkü çim yarışları var. Eğer böyle sağanak bir yağmura denk gelirse, hani yağıp yağmayacağını bilmiyorum. Ben kahin değilim. E, meteorolojiye de bakıyorum ama e, ben pek fazla da güvenmiyorum. Çünkü günlük güneşlik bir havada yer yerinden oynuyor çünkü yağmurdan. O yüzden siz yine sağlama alın. Çünkü çim yarışlar bir anda böyle bir yağmur görürse iptal olur arkadaşlar. Mağdur duruma düşmeyin. Çünkü e, yurt hemen bir yandan da programın şeyini de açalım hem konuşurken. E, çünkü yurt dışında yağmur yağdı mı, çim pistler iptal oldu mu atlar çıkıyor arkadaşlar. Burada çıkartmıyorlar. Eskiden çıkıyordu. Bakın yirmi beş otuz sene önce çıkıyordu. Yani bunlara ben çok şahit oluyordum. Ama şimdi çıkartmıyorlar. En azından diyor belki dördüncü olur, beşinci olur. Kondisyon olsun. Para yatırmışlar çünkü sonuçta. Çünkü kayıt yaparken para yatırılıyor. Deklare yapılırken para yatırılıyor. Çıkarmıyorlar arkadaşlar. O da ne oluyor? Yarışseverin mağdur duruma düşüyor. Belki orada en fazla A G F'ye girse, yani çıksa A G F'ye girse belki yarışsever orada kazanacak. İşte ona da engel olunuyor. Maalesef böyle gidiyor. Çünkü çoğu yarışseverlere dikkat edin. Son dakika oyun oynuyorlar. E, çim pist iptal olsa bile onlar puan ne yazıyorsa ona göre oynuyor. Yani şimdi çimde at süperdir ama kumda hiç yoktur. E, tek atar. Yani nasılsa koşuyorsa sahiplerin bir bildiği vardır der. Koşar. Yazarlar, tek atarlar. İşte maalesef iyi sonuçlar da olmuyor. E, kolay değil arkadaşlar. Para veriyorsunuz. Hani buradan bir zarar görmenizi hiç istemiyorum. Sürekli kontrol edin diyor. Çünkü maalesef bu durumlar burada yaşanıyor. Yurt dışı olduğu zaman Afrika'ya, bildiğimiz Afrika ama gerçekten Afrika'da çok güzel yarışlar var. Ya orada böyle bir pist değişik, bazen bir gök gürülüyordu, bir şey oldu mu inanın daha yağmur yere değmeden çim pistleri iptal ediyor. Çünkü ne diyorlar? Adamlar diyor ki on dakika sonra sağanak bir yağış yağacak. Bu e, yarışa denk geliyor. E, atlar tehlikeli olmasın. Yarış, hatta komple yarışı iptal ettiklerini gördüm. E, Amerika'da e, güya öyle. E, o yüzden e, bunlara dikkat edin. Aa, İngiltere'de fark etmiyor. İngiltere'de isterse taş yağsın <laughs> koşturuyorlar abi. Orada at atın üstüne çıkmış. Faul, tekme, tokat fark etmiyor orası. Orası ben de bilmiyorum hangi e, şeye hükmediyor. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Burada sonuçta e, malcanın yoncası derler ama gerçekten bu para işi bozuyor. Sonuçta bir bahis oyunu. Dikkat edin. Sağlıcakla kalın, keyifle kalın. E, bol kazançlar dileyim. Yarın inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.